2023 şampiyonu Abdullah'la beraber ülkemizi temsil ediyorlar yurt dışında. Abdullah, İsrafil. Ben de tebrik edeyim şöyle. Yılların şampiyonunu yakalamışken bırakmıyoruz, gitmiyorsun abi. Kupa alan arkadaşlar çok şanslısınız. Mehmet abiden kupa alıyorsunuz ya. Evet, büyük bir alkış alalım. Melis sonradan katıldı kadroya. Teşekkür ediyorum, ayağınıza sağlık. Renk kattınız. Evet, kurtarmayı...
Türkiye Baja Şampiyonası ikinci ayak yarışları tüm hızıyla Bursa'da geçti. Etaplar çok güzeldi, yarışlar çok zevk aldılar. Yaklaşık 420 kilometrelik bir yarış gerçekleşti. Türkiye'de rekor bir katılım yaptık. Bugüne kadar bu daldaki en yüksek katılım buradaydı. 36 kayıt vardı. 72 sporcu 36 ile beraber Ondan sonra bu yarışı gerçekleştirdik. Yarışlar <laughs> gördüğünüz gibi çok heyecanlılar. Bu 3 gün sürdü yarış. Demirtaş Barajı'ndaki seyirci etapları dün akşam Dışkaya Ericek bölgesinde yapıldı. Bugün Seçköy Avdancık bölgelerinde geçen yarış güzel bir şekilde bitti. Yaklaşık 5 ayrı kategoride yapıldı yarış. Otomobil, SSV, sınıf 1, sınıf 2, sınıf 3 kategorilerinde gerçekten çok güzel geçti yarış. Bursa'nın tanıtım açısından da çok faydalı oldu. Yani yarışlar, etapları çok sevdiler. Seyir zevki çok yüksekti, ilgi de güzeldi.